Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün size bir alışveriş videosu çekeceğim. Öyle aşırı fazla dolu dolu bir alışveriş değil. Az ama öz bir alışveriş ve gerçekten güzel şeyler var. Hani sadece çok içime sinen şeyleri aldım. Ben o indirimlerden yararlandım. Size yararlanın istiyorum. Hani yetmiş T L'lik şey on beş T L'ye falan düşüyor. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. <laughs> Bu arada bana e, vlog videosunda örgü çok yakışmış demişsiniz. O yüzden çok sevindim. Saçımı hemen <laughs> ördüm. Ya biraz dağınık falan oldu ama siz öyle deyince çok hoşuma gitti. Çok mutlu oldum. O yüzden bu videoda da öreyim dedim. Şu an yapay ışıkla çekiyorum. Umarım kötü durmuyordur saçım, başım, yüzüm. İlk olarak Pull and Bear'dan şöyle bir tişört aldım. Bu otuz beş doksan beşmiş. Sonra indirime girmiş. on beş doksan beş olmuş. Ben de on iki doksan beşken aldım. Şöyle üzerinde True Love yazıyor. Bunu neden aldım? Çünkü benim hep giydiğim bir tane taytım var. Lacivert ve hani aşırı rahat. O yüzden genelde onu giyiyorum. Evde de dışarı çıkarken de, hatta şöyle göstereyim. Bu tayt, bahsettiğim tayt. Alışverişe de bu taytla gitmiştim. Ve bu taytın üzerine denedim. Böyle içime soktum. Renkleri çok uydu. Çok hoşuma gitti. Yani biraz bu taytın üzerine giymek için <laughs> aldığım gibi bir şey oldu. Ama yazısı, yazısının tam kalbin üzerine gelmesi falan, yani sanırım öyle. Hoşuma gitti. Fiyatı da uygundu. Ben de aldım. <laughs> Aeropostale, ya okuyamıyorum ben bunu, etiketini göstereyim. Buradan <laughs> bir tane spor body'si mi denir ne denir, böyle bir şey aldım. Özellikle arkası çok hoşuma gitti. otuz T L'ydi, gayet hoşuma gitti. Uzun sürede giyerim diye düşünüyorum. Yine aynı yerden böyle bir tane bere aldım. Benim kafamda bir gariplik var yani. Hiçbir bere benim kafama yakışmıyor, anlamıyorum. Ya kafamı çok büyük gösteriyor ya kafam içinde kayboluyor, anlamıyorum. Bu elli T L'den on dokuz doksana düşmüştü. Ve denediklerim içinde en iyisi bu. Yine kafama tam oturduğunu söyleyemem ama dediğim gibi denediklerim içinde en iyisi buydu. Evet, tabii ki örgülü kafaya yapınca biraz saçma durdu. Dediğim gibi diğerlerinin burası ya çok uzun oluyor ya çok kısa oluyordu. Kızlar, eğer bundan almayı düşünüyorsanız şöyle screenshot alın beni. <laughs> Öyle, çünkü ben mesela bir şey alışveriş videosunu izlerken bir şey beğendiğimde hep screenshot alıyorum ama böyle hep saçma sapan pozlarda screenshot alınıyor. Ben bundan sonra hep bir şey denedikten sonra size poz vereyim, o zaman alın, olur mu? <laughs> Ne kadar saçma düşünen bir insanım ya. Evet, saçım bozuldu. Ondan sonra Koton'dan böyle bir makyaj çantası aldım. Bunun fiyatı da on iki doksan dokuz, yani on üç lira. Ben size kalem kutusu alacaktım. Çünkü kalem kutum yine kotondandı. Yine dışı aynı şekildeydi ve biraz hızlı kirlendi ve arkadaşım üzerine kendi adını <laughs> falan yazdı. Yani yeni bir tane kalem kutu alayım dedim. Ben de o zaman şey diye düşündüm. Hani yeni bir makyaj çantası alayım. Makyaj çantamda olan makyaj çantamda kalem kutusu yaparım. Makyaj çantamda Deniz ablanın çantalarından böyle üzerine Dream Big falan yazıyor. Kalem kutu olmak için daha uygun hani benim için üzerindeki yazı. O yüzden onu kalem kutu yapmaya karar verdim. Bu da makyaj çantası oldu. Alırken de hani bir tane şöyle koyulmuş, bir tane de şöyle koyulmuş. Ben de on saat düşündüm. Dedim acaba hani rimel resmi olanı mı alsam, ruj resmi olanı mı alsam? Meğersem arkalı önlüymüş bunlar. on saat yani on saat orada düşündüm hangisini alsam diye. Sonra bir çevirdim, baktım.
Aslında hani çift taraflıymış. Aslında biraz da sevindim çünkü karar verememiştim hangisini alacağıma. Bu da bayağı hoşuma gitti. Sadece dışları biraz hızlı kirleniyor. Onun dışında çok güzel. Gelelim Sephora'dan aldıklarıma. Sephora'nın böyle bir eyeliner'ı var. Bunun mavisi vardı, moru vardı. İşte mavisini deneyip beğenirsem morunu da alacağım. Bundan aldım. Çünkü ben böyle renkli eyelinerları çok seviyorum. Bir de tek renk serisi var biliyorsunuz. Onun için hani onunla ilgili videolar için de böyle renkli şeyler almaya çalışıyorum. Bu da yirmi beş T L'ydi. Daha denemedim. O yüzden hakkında yorum yapamayacağım ama rengini beğendim. Şimdi geldik alışverişin starına. Her Sephora'ya gittiğimde hani özellikle rujsuz gidiyorum. Bunu sürüyorum, öyle çıkıyorum. En azından gün boyu dudağımda bu kalsın falan diye. Çok güzel bir ruj ama bir yandan da kendimle çelişeceğim. Çünkü ben hep şey diyordum. doksan beş T L'ye ruj mu olur hani, onun yerine dört beş tane ruj alırım. Niye doksan beş T L, çok pahalı, alt tarafı bir ruj ya kaybolursa falan. Hep böyle düşünüyordum. Biraz kendimle çelişmiş olacağım o yüzden ama şöyle bir şey var ki bu rujun yani rengi ve yapısı gerçekten farklı. Çoğu rengin muadili uygun fiyatlı markalarda da var. Ama ben bununkini hiç bulamadım. Dediğim gibi çok uzun zamandır almak istiyorum. Bakıyorum, araştırıyorum. Ve hani bunun uygun fiyatlı muadilini hiç bulamadım. Dedim o zaman bir tane de e, Nars rujum olsun. Bir tane de bunu alayım. Şöyle bir renk. Ya çok abarttım ya. Evet çok abarttım. Arkadaşlar alt tarafı ruj. Çok abarttığıma bakmayın. Sadece ben bu rengi çok beğeniyorum. O kadar konuştum, bari dudağıma süreyim de rengini görün. Güzel renk değil mi? Yani ben açıkçası biraz daha şey düşünüyorum dediğim gibi. Özellikle video çektiğim için de ailemde farklı ürünler olsun, uygun fiyatlı olsun ama işte üç dört renk olsun diye düşünüyorum. Ama bazı insanlar da şöyle düşünüyor. Bir tane rujum olsun, öz olsun, hep onu kullanayım. Kullanışlı bir renk olsun, bana yakışsın tarzı düşünüyor. Eğer öyle düşünenlerdenseniz muhtemelen bu işinizi görecektir. Evet arkadaşlar, benim alışverişim bu kadardı. Bugün... Ay hayır, bu kadar değil, bu kadar değil. Üzerimdeki, üzerimdekini göstermeyi unuttum. Üzerimdekini de bu alışverişte aldım. Bu da Stradivarius'tan ve Stradivarius'tan ne kadardı? on dokuz doksandı ya da on dokuz doksan beş, yani yirmi T L'ydi. Şöyle boynunda e, bir ayrıntı var ve kolları da dar değil, daha böyle geniş. Ve yirmi T L'ye alınabilecek en güzel şeylerden biri bence. Çünkü çok rahat, çok hoş duruyor ve bugün bununla üç tane video çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir çünkü bu tişörtü sevmediyseniz üç tane videomu izlemekte biraz <laughs> zorlanacaksınız. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Artık saçım falan da öldü yani. Artık diyor hani kapa videoyu diyor saçım bile. Umarım işinize yarar biraz da olsa. Umarım e, eğlenerek izlemişsinizdir. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.